Bayanlar, baylar ve sevgili dostlar, God of War nasıl indirilir, sistem gereksinimleri neler, bunlara göz atacağız. Videoya başlamadan önce şunu belirteyim, ücretli içeriğin ücretsiz gösterimi YouTube'da yasak. Bizler de resmi site Steam üzerinden fiyat ve sistem gereksinimlerine göz atıyoruz. Sosyal medya hesaplarım açıklamalar kısmında, oradan ulaşanlara yardımcı olurum bu oyunlar konusunda. Olimpos tanrılarından aldığı intikamın üzerinden yıllar geçen Kratos, artık İskandinav tanrılarının ve canavarlarının diyarında sıradan bir insan olarak yaşıyor. Bu sert ve acımasız dünyada hayatta kalabilmek için savaşmak ve oğluna da aynısını öğretmek zorunda. Uzun yıllar sonra tekrar oynadığım oyunun bölümlerine kanalımdan göz atabilirsiniz. Oyunun fiyatı 50 dolar, 37 liradan falan hesap yapıyordu Steam, yanlış hatırlamıyorsam. Yani yaklaşık 1850 lira gibi bir fiyatı var. Aşırı derece pahalı. Bu arada Ragnarok'ta PC'ye çıktı. Onun da videosu kanalda mevcut. Göz atabilirsiniz. Özelden yani sosyal medya üzerinden ulaşanlar da veya Discord üzerinden ulaşanlar da yardımcı olmaya çalışıyorum oyunlar konusunda. Oyun Türkçe arayüz ve altyazı destekliyor. Oyun hakkında bilgilere ve PC özelliklerine göz atabilirsiniz. Sistem gereksinimleri de ekranda görmüş olduğunuz gibi ve bu oyun 2022 Üstün Zengin Hikaye Ödülüne sahip. Gerçekten güzel hikayesi olan bir oyun. Biraz zorladı uzun zaman sonra oynayınca ama umarım sizin de sisteminiz kaldırır ve rahatça bu oyunu, hikayeyi tamamlayabilirsiniz. Bu arada sistem bilgilerinizi yani ekran kartı, işlemci, RAM vesaire yorumlara yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Ya da YouTube'a oyun ismini yazın. Yanına ekran kartınızı yazarsanız çeşitli videolar vardır. Oyunu kaldırıp kaldırmayacağını ya da kaç FPS alacağınızı öğrenebilirsiniz. Epic Games üzerinden de fiyatına baktığımızda 900 lira. Steam ile arasında yarı yarıya bir fark var. Epic Games genelde her zaman daha ucuzdur Steam'e göre. Ben oyunu bayağı bir zaman önce aldım. O zamanlar dolar kuruna falan bile geçmemişti, öyle söyleyeyim. Neyse, oyunun 35 GB boyutu var. İnternet hızınıza göre yaklaşık 2-3 saatte indirmiş olur. Ve oyunumuz indi. Introyu izleyip videomuzu bitireceğiz. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sorularınız olursa yorumlara yazmanız yeterli. Yardımcı olmaya çalışırım.